Bak şimdi göz teması kuralım mı?
Tabii canım, öyle devam edelim zaten.
Tamam, fix böyle.
Tamam.
Tamam o zaman. Ben de burun çekişi yarıştırma bunu.
Fark etmez.
Başla hadi abi.
Başladık zaten.
Tamam işte. Bek ne yap?
Hazırız baba.
Öpüşelim mi oğlum? Ne istiyorsun?
Hemen mi?
<laughs> Burada mı?
Çoktan başladık. Arkadaşlar! Saçma sapan sorulara hoş geldiniz.
İlk defa saçma sapan insanlar konuk ediyorlar yani. Büyük ihtimal.
Eray ve Oğuz geldi bugün. Bir tanıtın istiyorsanız kendinizi.
Ben Oğuz.
Yeterli.
Yeterli.
Sıra bende. Ben Eray.
<laughs> Yeterli.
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 Bizim için yeter.
Yeterli.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
İlk sorum geliyor.
Gelsin.
Sapan bir soru. İlk Türkiye güzeli kimdir? A. Keriman Halis, B. Feriha Tevfik, C. Güzeli Başar.
A.
Yani?
Bir daha söyle ismini. Bir daha söyle ismini.
Aa, A değil mi?
Ben alamıyor muyum?
Bilindi.
Feriha Tevfik bu arada.
Elendi mi şimdi?
Bilmiyorum ben.
Tamam. A, A şıkkı işte.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Cevabı, cevabı kim biliyor oğlum?
<laughs> Bastı arkadaşın.
Tamam. A şıkkı işte oğlum.
Kime? Ha tamam.
Lütfen formatın dışına
Tamam
Kime?
çıkma
kanka.
Dur oğlum, öyle bir
kardeşim.
Yalnız ama bastı falan ayıp oluyor burada.
şey yok.
Ben de konuğum ya ama.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. A.
Ne diyorsun? Yani?
Keriman Halis diyorum.
Bravo. Keriman Halis dedi.
Ya var ya. Ö ya ben senin kadar pezevenk bir adam görüyorum. İlk Türkiye güzele kadar yavşamazsın be kardeşim.
Kardeşim
<laughs>
Gerçekten.
biliyorum oğlum, ben araştıran bir insan.
Niye bunu niye takip ediyorsun?
Konumuz o değil.
<laughs> Ha bu
Kitledim.
Kitliyor musun?
genel kült.
Kitledi.
Bu genel kültür değil, bu sapıklık ama.
Benim kavramım gacı, anladın mı?
Tamam gacı. Tamam gacı. Tamam abi.
Çok zorlanacağım değil mi?
Peki.
Oh, Keriman Halis dedi. Büyük ihtimalle seyircilerimiz duymadı ama kitledi.
Evet.
<laughs> Keriman Halis dedi.
Oğlum bak gene kitledi diyor ha.
Keriman Halis dedi. Ve yanlış cevap veriyor. Doğru cevap.
Feriha Tevfik.
Bravo.
Bildin mi?
Tebrik ederim kardeşim.
Ne demek kardeşim?
Ama durum sıfır.
Oğlum ben önce doğru bilene gömdüm gömdüm sonra doğru mu bildim az önce? Öyle bir şey yaşandı.
Hmm. Abi Kerim Halis değil mi ya? Neyciydi o?
Değil oğlum, o üçüncü oğlum.
O ilk pilottu o, doğru söylüyorsun.
<laughs> İlk pilot.
İlk pilottu.
Tamam abi.
Arkadaşlar ikinci soruma geçiyorum.
Geç baba.
Fazıl Say kaç eserin var dendiğinde ne der? A. yüz iki, B. seksen yedi, C. Sayamam abi çok.
Fazıl Say sevmem abi çok demiştir bence.
Neden demiştir?
Ne bileyim öyle bir karakteri var ya. Falan yapıyor böyle. Öyle konuştuğu için.
Ne yapıyor?
Yapıyor. Tipi öyle oğlum adamın.
Evet.
Şöyle duruyor, öyle konuşuyor.
Tamam kanka.
Evet. Kitliyor musun?
Eray'a mı? Her an, her an kitleyebilirim Eray'a.
Sen kitlemeye çok takıldın.
Bu soruyu kitlemek değil mi bu?
Evet, soruyu kitlemek.
O, o anlamda. Tamam, onu, onu baştan söyle, onu söylemeyin, bilgilendirme.
Eray'ı kitlemiyoruz. Eray'ı asla kitleyemem, yok.
O ben deyince kafası bir karışıyor.
Tamam.
Evet.
Kitliyorum abi, bence C öyle demiştir.
Sayamam abi çok mu demiştir?
Evet bence öyle demiştir. yüz iki de olabilir ama. Ama C'dir. Ben C dedim artık, geçti.
Tamam. Sayamam abi çok dedi. Sayamam abi çok dedi. Ve doğru cevap veriyor. Ama düşünme biçimini sevmedim.
Yapma. Niye?
Çünkü Fazıl Yani böyle tonlamam lazım. Fazıl say. Kaç eserim vardır diye.
Hmm.
Oğlum orada arada virgül varsa öyle tonlayacak. Sen yanlış tonlamışsın.
Ee, öyle tonlarsan bilirsin.
Zaten bildim oğlum,
E ben bilemedim o yüzden.
Evet.
tonlamasan da bildim. Ben her türlü bilirim. Sen ama doğru tonla.
İşte evet.
Olmaz.
Yarışmamız bir sıfır devam ediyor.
Olmaz. Sunucu değilsin abi.
Gel gel. Gel.
Sunucu değilsin abi.
Sapan bir soru geliyor.
Hadi bakalım.
Dilimize Fransızcadan geçen baronun kelime anlamı nedir?
Mehmet Karahan. Baronun oğlu.
Tabii tabii.
Evet. A. Demir parmaklık. B. Siyah cübbe. C. Terazi.
B siyah cübbe. Kitledim.
Aha! Çok hızlı oldu.
Yanlış vurdu.
Her zaman değil ama. Yani şu soru için.
Eray sen ne cevap verirdin?
Terazi.
Terazi.
O da olabilir, o da mantıklı ya.
Hı hı.
Siyah cübbe dedi. Siyah cübbe dedi. Ve yanlış cevap veriyor.
Terazi değil mi?
Eray da yanlış cevap veriyor.
Bunu harbi mi lan?
Doğru cevap demir parmaklık.
Ne alaka, saçma.
Öyle bir şey yok abi. İzledik Kurtlar Vadisi. Öyle bir şey görmedik.
Boşuna geçmiş. Kutu açma bir şey yoktu oğlum.
Demir parmaklık yok muydu?
Öyle bir şey yok da. Yok abi.
Yoktu.
Edip Akbayram'ın kadın düşürmek için yazdığı şarkı hangisidir?
Baba bak kitle direkt.
Bir dakika oğlum. Duyayım. Duyayım.
A. Aldırma Gönül. B. Seni Seven Öldü. C. Şu Metrisin Önü.
Aldırma gönül karı şey, kız düşmez ona. Karı çok ağır.
Seni seven öldü.
Neden?
Kitledim. Nedeni yok. Salladım yani. Bir şeyden bildiğinden değil yani.
Sallıyorlar bir de çok hızlı kilitliyorlar.
Hayır, hep bu bastı bir ben basayım dedim yani.
Kitlemeyi seviyorlar. Bu çift kitlemeyi seviyor.
Aldırma gönül aldırma değil mi o aldırma gönül dedi.
Evet. Evet.
Hmm.
Gönül aldırma. Orada kızı düşürecek cümle var mı? Yok.
Şarkı biliyor musun hepsini?
Yok. Sadece orayı biliyorum, onu şey yaptım saydım zaten.
Neyi biliyorum bir daha söylesene.
Ne bileyim oğlum hadi.
Aldırma gönül aldırma.
Ha.
Evet. Devam edeyim mi?
Ben kilitledim. Tabii
Et et sen et.
Tamam.
tabii buyurun ya.
Seni seven öldü dedin.
Evet.
Kitledin.
Evet.
Ve yanlış cevap veriyorsun.
Senin ben yapacağım.
Çünkü doğru cevap şu metrisin önü. Çünkü içindeki bir söze dikkat çekmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Senin hasretindir. Hücreme dolanır.
Kanka bu esprilerle devam edecek miyiz gerçi? Harbi misin?
Edeceğim.
Abi biz de o açarsak program bitiremeyiz ama. E, tamam okey.
Bitiremeyiz, bitiremeyelim.
Tamam.
Peki kafa yapımı anladınız mı?
Ben çoktan anladık da
Tamam.
Geldi geldi tamam.
katılmak istemedik.
Durum bir sıfır devam ediyor. Hangi film kitaptan uyarlanmamıştır?
Sen de.
A. Godfather. B. Otomatik Portakal. C. Alien.
Basayım mı? Ya bilir bilirsin anasını satayım. Bence otomatik portakal uyanlanmamıştır herhalde ya.
Filmi biliyor musun?
Yo.
Bu üç filmden birini biliyor musun?
İkisini de biliyorum. A ve C.
Hı hı.
Alien uzaylı filmi değil miydi?
Evet.
Tamam. Eski olan.
Evet.
Değil mi? Godfather babam da bilir, ben de bilirim, dedem de bilir.
Evet.
Tamam. Zaten üçüncü C, işte B'yi bilmiyorum işte. Ben de genelde kitap okuduğum için İkisini okudum daha önce, onu okumadım, o yoktur diye düşünüyorum işte.
Okuyor musunuz? Kaça gidiyorsunuz?
<laughs> Evet abi, cevap kitledim çoktan.
Kitledin mi? Aha kitledi. Otomatik Portakal'ı oku- okumadığın için bilmiyorsun.
Oğlum onun kitabı da kitabı var herhalde onun ya.
Kitabını bilmiyorsun demek ki. Söylediğine göre kitabı yok diyorsun.
Ha, evet.
Tamam. Otomatik Portakal dedi ve yanlış cevap veriyor.
İşte sen, sen kitleyecektim aslında sana ya bunu.
Neyi kilitledin oğlum?
Doğru cevap sence nedir?
C'ydi.
Evet, Alien.
Ulan keşke bassaydım.
Nasıl lan, onu çekmeden önce yazmamış mı? Neden abi yani? Saçma değil mi abi? Uza...
Saçma sapan sorular.
Senaryo kitap değil ya.
Ben o anlamda demedim ki. Aa, öyle mi anladınız? Ka- espri kafaları o yönde ya, ben espri yaptım sanmışlar.
Evet. Evet.
Hayır, ben şunu demek istiyorum. Kimse uzaylı gibi düşünüp yazıp sonra bunu filme çekelim demez.
Tamam.
Tamam, devam.
Sorum geliyor. Saçma bir soru.
Hadi.
Rammstein dinlediniz mi hiç?
Efendim?
Rammstein.
Yok abi yok.
O kim ya?
Rock grubu.
Tamam.
Ama Fazıl Say dinlemiştim mesela önce.
Evet dinlemişsin.
Ama Rammstein dinlemedim hiç. Denk gelmedi.
Bende de yok.
Bende de yok. Sen de zaten olmasın.
Bende zaten yok.
Sen de zaten Anadolu.
Çağan Şengül.
<laughs> Çağan Şengül dinleyen var mı daha önce? Evet. Evet.
Geri dön.
Rammstein. Çok zor. Arkadaşlar susun.
Sigarası yaldızlı.
Yıldız.
Evet. Geliyor nazlı nazlı.
Geliyor nazlı nazlı.
Evet abi.
Rammstein grubunun solisti hastalanıp konsere çıkamadığında diğer grup elemanları ne der? Bakın bu soru saçma.
Ben yapacağım şimdi.
Ben yapamam.
A. İyi misin abi? B. Bu hasta. C. Remi yetmedi herhalde.
Grubun adı... Abi bir dakika, bir şey sor.
Grubun adı bu kanka işte.
Bir şey soracaktım ya.
Tamam sor baba, yine sor.
Tamam yok.
Sor sor.
Cevap bilirsin oğlum, sormuyor.
Kim kazanıyordu?
Oğuz.
Bunu bilirsen
Oğlum
O mu kazanıyor?
beraberlik olacak ve
bildim bu arada.
Evet.
son soruyu soracağım. Bilemezsen Oğuz kazanıyor.
Ulan keşke önceden bilseydim.
<laughs>
Hiç düşünmedim ha.
Evet, çok kısa vurdu.
Keşke önceden bilseydin.
Evet.
Güzel bir çıkarım.
Ee, bu hasta diyorum. Kilitliyorum.
Kitledin mi?
Evet.
Kitledi. Bakalım beraberlik olup son soruya gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Gidiyor muyuz?
Abi sen her yaptığın hareketi söyleyecek mi?
Evet.
Kardeşim. <laughs>
Böyle. <laughs>
Açıyorum, katlıyorum, söyle.
Ve son soruya gidiyoruz. Doğru cevap.
Harbi mi lan? Neden abi? Hadi espriyi de açıkla da bize.
İşte Du Hast diye bir şarkıları var.
Yes.
Bu hast.
İyi de onu bilmemiz lazım bunu ya.
İşte bil, bil.
Seni izleyen kitle bunu biliyor mu?
Bildim işte.
Bana onu söyle.
Soruyu bilmek için bazı şeyleri bilmeniz lazım.
İşte zaten ama saçma soru.
Evet.
Tamam peki.
Arkadaşlar son sorumuz şıklı değil.
Beraber oldu.
Zillere basmıyorsunuz. En yakın cevabı veren kazanıyor.
Tamamdır.
Ha, rakamlı soru yani, sayılı soru.
Evet. Game of Thrones dizisinin her bölümü için kaç ko- kostüm hazırlanıyor? Dur baştan sorayım.
Baştan soru.
Yordunuz beni. Game of Thrones dizisinin her bölümü için kaç kostüm hazırlanıyor?
Ortada buluşalım mı?
Kaç diyeceksin?
Ne bileyim oğlum.
üç yüz sar.
Şimdi kaç karakter var? Onu da hiç izlemedim. Sadece sadece artistik olsun diye yaptım bunu. üç bin. Çok kostümde <laughs> yani olmaz o. üç bin çok oldu.
Ya oğlum bu daha fazladır manyak.
Toplam değil bu arada, her bölüm için.
Hmm.
Ha, her bölüm için kaç kostüm?
Tamam bölünmüş işte.
Daha yüz elli diyorum ben.
iki yüz elli diyorum ben de.
iki yüz elli diyorsun.
Hı hı.
Arttırabiliyor muyum? Açık arttırma gibi mi?
İşte son rakamlarınızı söyleyin ve en yakın olan kazanacak.
yüz elli abi.
Bir dakika, yüz elli dedin oğlum. Arttıracağım da yüz elli mi dedin tekrardan?
Hayır, arttıracağım dedim, arttırayım mı dedim.
yüz elli bir falan.
yüz elli bir.
Hı.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam mı? yüz elli ve iki yüz elli mi diyorsunuz?
Evet evet.
Hı hı.
Tamam. yüz elli ve iki yüz elli cevabı geldi. En yakın tahmini yapan kişi Eray oluyor ve kazanıyor. Doğru cevap.
Ya senin bu son dakikaların var ya.
Bravo. Doğru cevap yedi yüz.
Bence ne yap biliyor musun? O kostümcüleri bul, burada röportaj yap, izlenir bence. Ben yapacakları işin de bilmem ne.
Doğru söylüyorsun.
Sizin de ejderhanız da.
Sizin de ejderhanızın da.
Evet. Eray çek.
Evet abi, çek bakalım.
Bakalım Oğuz ne, ne ceza çekecek.
Bunu aldım ya. Bunu aldım.
Çok merak ettim ne geldiğini.
İki tane almışım ya.
<laughs>
Kendime de almışım ya. Gizli numarada birini arayıp ürün satmaya çalışmak.
Aa, yaparım ben bunu.
Yapar bu arada bunu.
Bu ceza değil bana, ben eğlenirim bunda.
Hadi yap.
Çıkar telefonu.
Hadi.
Çıkart. Dayı mı lan bu? <laughs> Hemen şimdi mi ya?
Tabi tabi.
Evet.
Gerçekten. Tanıdığımı arasam anlamasanız ne olacak? Alo.
Efendim buyurun.
Atahan Bey merhabalar, iyi günler.
Merhabalar.
Ee, nasılsınız, iyi misiniz efendim?
İyiyim, siz kimsiniz?
Ee, ben haç malzemeleri nokta com'dan arıyorum da.
Ağaç malzemeleri mi?
Haç, haç, Mekke, Medine, haç malzemeleri nokta com.
Hı, numaramı nereden aldın?
Ee, numaranızı bir reklam firmasından aldım. Daha önce herhalde S M S yönünden yönlendirme yapılmış size. Oralardan çekebiliyoruz biliyorsunuz rahat rahat. Biz de çektik, siz denk geldiniz şimdi. Ee, haç malzemesi almak ister misiniz efendim?
Yok, teşekkür ederim.
Ama e, öncelikle bir anket yapayım ben size. Müslüman mısınız?
Yok değilim.
Hangi dine mensupsunuz acaba?
Bir dine mensup değilim.
Ateistler için de şey, özel malzemeleri mesela şey Mekke kırma var, işte Hrist...
Ateist de değilim.
Ateist de mi değilsiniz? Tam olarak neye inanıyorsunuz acaba?
Bir şeye inanmıyorum.
Ateistsin işte o zaman kardeşim işte. <laughs> Lan var ya, çok felaket adamsın ha.
Eyvallah.
<laughs> Atahan Bey.
Buyurun.
Şimdi ben size birkaç isim versem burada.
Ne vereceğim?
İsim.
Hı.
Tanıyıp tanımadığınızı söyler misiniz?
E, söyle bakayım.
Emirhan'ı tanıyor musunuz hocam?
Tanıyorum.
Ben tanımıyorum. Nasıl biri, anlatsana bana biraz.
Hangi Emirhan ama?
Ya işte onu da sen bileceksin kanka. Onu da ben bilirsem programı yapmanın anlamı yok.
Ee, Emirhan, program yapıyorsan o zaman İstanbul'dansın. Sonra tüplü televizyon diyebilirim.
Oğlum isim verme. Bipleyeceğiz şimdi senin. Doğru.
Küfür bak lan adam Tüplü televizyon dedi.
Doğru kardeşim. Sen şimdi yavrum benim ya. İşte abi daha ne daha ne yapayım ya. Ürün de yerleştirdim. Benden bu kadar. Hocam teşekkür ederim. Hakkını helal et. Cezamdı bu benim.
Ne demek?
Seni de alet ettiler.
Yok yok, hiç önemli değil.
Seneki haberi
Ay, ama ben sana bir ben sana e, performanstan ötürü bir e, seccade bir de tesbih hediye ediyorum.
Ne anladım aslında.
<laughs> Tamam mı? Şey yaparsın yani. Kullanırsın.
Bir de şey, Hacı Yağı varsa.
Hacı yağı var. Ben sürerim sana, gel. Burada ama gönderemiyoruz. Ben burada sürüyorum.
Tamam.
Tamam, eyvallah kardeşim, teşekkür ederim, memnun oldum. İyi, bitti mi şimdi?
Diyor ki
Oğuzcuğum, tebrik ediyorum.
Evet. Ne demek, ben tebrik ederim kardeşimi.
Kaybettiğin için. <laughs>
Aynen. Biz kaz yani Eray kazandıysa ben kazanmışımdır kardeşim. Bizde
Aynen.
Evet.
sıkıntı yok.
Ee, hadi çekin gidin.
Hadi gidelim.
Hadi.
Şunu bir yapayım yapam içimde kaldı şimdi.
Şuna hiç basmadım ya.
Ben de buna hiç basmadım ya. Ay yüreğim
Ay neyse.
Gidin artık gidin.
ayaz.
Yordunuz beni. Hadi gidin ya.
Bunu alayım mı?
Al hadi senin olsun. Alma alma içine girer.
Alma oğlum, içinde başkaları da oynayacak. Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Hadi bay bay.
Hadi. Hadi.